Evleri akşam namazı vakti ailecek namaza dururken bombalanıyor. Bu bomba sonucunda Tarık babasını, dedesini kaybediyor ve diğer 3 kardeşiyle birlikte enkaz altında yaklaşık 2 gün boyunca kalıyorlar. Yani 2 gün boyunca artık dışarıdan onların öldüğü duygusu oldu. Çünkü tek katlı bir yer yerde bir olmuş. Bu arada Tarık çocuğumuza ve kardeşlerine ulaşılıyor. Şu an 3 kardeşinin tedavisi Mısır'da devam ediyor. Kendisi de çok ağır yaralı olarak ülkemize getiriliyor. Yaklaşık 15 ameliyat geçirildi. Kardeşimiz 15 yaşında. Ne yazık ki sol kol ve sol bacağını oynatamıyor. Sağ gözünde de görme %70, %80 oranında kayıp. Kafasında kemik yok. Kafasında kemik olmadığı için platin yerleştirmişler ve her 3 ayda bir de ameliyat oluyor. Çünkü mevcut olan o platinler 3 ay içerisinde enfeksiyon kaptığı için iltihaplanıyor ve bundan dolayı tekrar ameliyat ediliyor. Yaklaşık 12 ay boyunca da ne yazık ki ağızdan besinini alamadı. Şu an hala tedavisi devam ediyor. Annesi de burada. Biz Gazze'li yetim ailelerimizin hem maddi hem manevi olarak onların yanında olmaya devam ediyoruz. İnşallah Tarık çocuğumuza da birlikte sahip çıkacağız. Dediğimiz gibi şu an sağlık işlemleri devam ediyor. Tedavisi devam eden diğer kardeşlerle ilgili desteklerinizi bekliyoruz. Gazze'li yetim çocuklarımız için yardımlarınızı esirgemeyin. Allah razı olsun.